Hepinize merhaba arkadaşlar ve teknoloji severler. Bugün sizlerle bilgisayarımızın özelliklerine bakacağız ve bu özelliklerin ne işe yaradığını, oradaki sayıların ne olduğunu size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bunları yaparken teknik bilgilere girmeden anlatmaya çalışacağım. Daha detaylı bilgi isteyen arkadaşlarımız olursa da onlar için bu üstte gördüğünüz siteleri tek tek link kısmına, açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi isterseniz ilk olarak bilgisayarımızın özelliklerinin ne olduğuna bakmak için burada arama kısmından bilgisayar hakkında yazıyoruz. Ve burada Windows özellikleri diye bir kısım çıkıyor. Buraya basıyoruz. Şimdi hakkında kısmı geliyor. Cihaz özellikleri diye ve Windows özellikleri diye kısımlar geliyor. Şimdi biz ilk olarak cihaz özelliklerine bakacağız. Sonra Windows'un ne olduğunu söyleyeceğim. Şimdi cihaz adı kısmı var. Burası tabii ki her bilgisayara göre değişiyor. Bugün işlemci olarak Intel Core bakacağız. Ve burada gördüğünüz gibi sayılar yazıyor. i5 4210U. Şimdi bunu mesela diyorsunuz ki işte i5, mesela i7 olduğu zaman daha iyi ama bu yanındaki sayılar ne işe yarıyor? Veya bu yanındaki U harfi ne alaka? Niye U? Tarzında şeyler söyleyebilirsiniz. Ve sizin tabii ki buradaki sayılar veya harf daha farklı olacaktır. Şimdi ben bunları size tek tek parça parça anlatacağım. İlk olarak i5 kısmına bakalım. Şimdi burada işlemcidir diye baktığımız zaman işlemcinin mantığı kısaca bilgisayarın verileri işleyen ve yazılım komutlarını gerçekleştiren bölüm olarak ifade edilmektedir. Peki bu yanındaki sayı neyi ifade ediyor? Bunu da başka bir siteden bakalım. Şimdi burada diyor ki numaralar basitçe göreceli işlem güçlerinin bir göstergesidir. Göreceli işlem güç seviyeleri çekirdek sayıları, saat hızı, ön bellek boyutu ve ayrıca Turbo Boost ve Hyper Threading gibi Intel teknolojilerini içeren bir dizi kritere dayanmaktadır diyor. Yani buradaki sayılar aslında işlemcinin güçlerini gösteriyor. Sizinki i3 ise hani bir tık daha düşüktür, i5 ise daha yüksektir tarzında bir basit mantıkla, hani tam olarak doğru diyemem ama basit mantıkla bunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci olarak baktığımız zaman da yanında bir 4210 yazıyor. Şimdi bu ne diye baktığımız zaman, şimdi bu sayılarda işlemcilerimizin modeli, işlemcilerimizin nesillerini temsil ediyor. Pardon, modeli demişim. Nesillerimizi temsil ediyor. Mesela bendeki ne diyor? 4210. Yani bu ne demek? 4. nesil demek. Mesela 10.400 derse, mesela 10.330 işte 350 falan filan tarzında bir şey derse bunlar da mesela 10. nesil olduğunu temsil ediyor. Ve bu yanındaki sayılar da işlemcinin modelini temsil ediyor. Yani sizin bilgisayarınız mesela i5'tir ama 10. nesildir. Hani i7'nin ikinci nesilinden çok daha iyi olabilir. Hani bu tarz sadece o başındaki i5, i7 tarzı bunlara bakarak kıyaslamayın. Yanındaki nesillere de bakın. Çünkü her nesil çıktıkça daha yeni teknoloji oluyor. Ve böylece bilgisayarınız i'nin yanındaki 5 veya 7 ise mesela 5 ise ama nesli çok yüksekse ondan mesela i7'den daha iyi olabilir. i7'nin düşük neslinden daha iyi olabilir. Şimdi Buradaki U harfi ne işe yarıyor peki? Bu çok önemli. Bu harfler çok önemli. Şimdi bunun ne olduğunu hemen size söyleyeyim. Şimdi burada çok güzel bir site var. Çok güzel anlatmış harflerin ne anlamı geldiğini. Bu harfler o bilgisayarın işlemcisini ne için kullanabildiğini, ne için kullanıldığını, yani o bilgisayarın aslında amacını temsil ediyor. Mesela bendeki U harfi ne diyor? Ultra enerji tasarruflu dizüstü bilgisayar işlemci sınıfı. Yani benim bilgisayarım daha çok günlük işlerde, hani ofislerde vesaire kullanılmak için tasarlanıyor. Hani siz diyorsanız ki ben oyun oynamak istiyorum vesaire. H mesela, H yüksek performanslı grafik işlemci. Hani daha çok oyunlar tercih ediliyor. Hani U harfiyle, U harfine sahip bilgisayarla oyun oynayabilirsiniz. Ancak H'a göre çok daha düşük seviyede kalır. Çok daha düşük performansta kalır. Tabii ki dediğim gibi tek kriter sadece harfler değil ama harfler de bilgisayarın aslında amacını temsil ediyor ve önemli bir kriter harflerde. Ve diğer kısma baktığımız zaman burada da 1.70 GHz ve 2.40 GHz diye bir şey yazıyor. Bunun da ne oldu? Bunlar GHz bir işlemcinin saniyede gerçekleştirebileceği maksimum işlem sayısını belirtmek için kullanılır diyor. Yani ne kadar fazlaysa o kadar fazla işlem gerçekleştirecektir. Ve bir işlemcinin yaptığı bir hesaplama işlemi 1 Hz olarak kabul edilir diyor. Tabii ki yani bilgisayarınız aslında hızıyla alakalı bir şey. Ve şimdi takılı RAM. Şimdi RAM de evet <laughs> yine çok kafa karıştıran konulardan bir tanesi. RAM'e baktığımız zaman RAM nedir dediğimiz zaman burada RAM'in ne olduğunu kısa bir şekilde anlatıyor. Bir tür veri depolama veya hafıza birimidir. Depolanan bilgilerin hızlıca ulaşmasını sağlar ancak hard disk veya USB'den daha farklıdır. Çünkü hard disk ve USB bilgileri tamamen saklar. RAM ise bilgisayarı kapattığınız zaman o veriler sıfırlanır. Ve daha detaylı bilgi istiyorsanız eğer RAM ile alakalı burada çok güzel bir site var. Bilgihanem diye bir site. Burada RAM nedir? RAM nasıl çalışır? RAM ne işe yarar? Bunu tek tek detaylı bir şekilde anlatmış. Hani diyorsanız ki ben senin anlatımından tatmin olmadım, çok iyi anlatamadın diyorsanız da bu siteye giderek tek tek özelliklerine bakabilirsiniz. Şimdi diğer özelliğimize geçelim. Burada bit. Şimdi bitin ne olduğunu şöyle anlatayım. Şimdi 64 bit diyor. Her isteğinizi gerçekleştirmek vesaire vesaire. Şimdi 64 bit bilgisayar ne demek diyor. Şimdi diyor ki bit ikili sistemde bir sayı dizisi olarak tanımlayabiliriz. Bu sayı sıfırlardan ve birlerden oluşur. Ne kadar çok bitiniz olursa o kadar çok veriyi ifade etmek mümkün olur. Ve burada diyor ki bir işlemcinin işleyebileceği bit sayısı arttıkça hızı da artmış olur. Yani bu bit aslında biraz da hızla alakalı bir şey diyebiliriz. Siz baktığınız zaman bir internet sitesine girdiğiniz zaman, pardon, bir uygulama indirmek istediğiniz zaman şey çıkar karşınıza, 32 bit mi 64 bit mi diye. Ve artık yeni çıkan bilgisayarların çoğu 64 bit oluyor. Yani direkt 64 bit işaretleyin geçin. Hani 32 bit mi 64 bit mi diye konuşursak da tabii ki 64 bit tercih edin bilgisayar olarak. Zaten 32 bit bilgisayar bulmanız artık çok zor. Çünkü çok eskide kaldı onlar. Genel olarak artık 64 bit kullanılıyor.
Ve buradaki özelliklerimiz bitti. Şimdi ekran kartına geçelim. Ekran kartı tabii ki burada gözükmüyor. Hani hakkında kısmına girdiğiniz zaman ekran kartını bulamayacaksınız. Tabii ki bu bilgisayarınız ekran kartı olmadığı anlamına gelmiyor. Bunu da unutun. Arama kısmından DXDiag yazıyorsunuz. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ve burada komut çalıştıra basıyorsunuz. Biraz 10 saniye 15 saniye bekledikten sonra böyle bir yer açılıyor. Şimdi burada ilk sistem kısmı çıkıyor. Burada oluşturucuya geliyorsunuz ve bilgisayarınızın ekran kartının ne olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Nvidia GeForce 820M. Şimdi bunu tabii ki kıyaslarken bu GeForce bu sayıyı kıyaslarken çok büyük hatalar yapılıyor. Hani çok saçma hatalar yapılıyor. Bunu kısa bir şekilde tanımlamak gerekirse şimdi size kıyaslamak için iki tane şey gösterdim. Bir tanesi 1050, diğeri 980. Şimdi diyeceksiniz ki ya 1050 daha yüksektir abi, 1050 daha iyidir diyeceksiniz. Ancak puanlara baktığınız zaman GTX 1050 46 puan, diğeri 980 olan 59 puan. Diyeceksiniz nasıl oluyor? Hani nasıl bu kadar fark oluyor? Ve karşılaştırma kazananında 950, 980 pardon. Şimdi buradaki ilk iki rakam 1000. Buradaki tek ilk rakam 9, yani 900. Bunlar onun hangi yıl çıktığını, onun neslini belirtiyor aslında. Bu yanındaki 50 veya yanındaki 80 ise onun gücünü belirtiyor. Yani sizinki 1000'dir. Yani arasında bunun yaklaşık olarak bir yıl falan var. Sizinki 1050'dir. Bu 980'dir ama bunun yanındaki 80, yani yanındaki gücü daha fazla olduğundan dolayı bu daha iyidir. Mesela benim bilgisayarım ne? Bakıyoruz. Pardon, buradan değil. Buradan bakıyorduk. 820. Hani diyeceksiniz 820 ama benim bilgisayarım 660'dan daha düşük. Çünkü 660'ta güç 60'lık bir güce sahip. Her ne kadar arasındaki yıl farkı 1-2 yıllık fark olsa da onun gücü 60, benimki 20. Ve yani onun ekran kartı benimkinden daha güçlü. Tabii ki yani şöyle bir şey kıyaslarsak da mesela dersek 1050 ile mesela 470 kıyaslarsak, 470 var mı bilmiyorum. Hani 70-50'den daha yüksek ancak aralarında yaklaşık 5 yıllık bir fark var. Hani büyük bir fark var. Bundan dolayı 1050 ondan daha yüksek olabilir. Hani karşılaştıralım diyelim. Bir de Nvidia GeForce mesela 400 alalım. GTX 400. Mesela 470 diyelim. Hani 1050 ile 470 kıyaslayalım. Karşılaştır dediğimiz zaman gördüğünüz gibi 470'in puanı 33 puan ve 1050'nin puanı 46 puan. Bunun gücü her ne kadar daha fazla olsa da aralarında çok uzun bir süre olduğu için, yani bu 400, bu 1050, yani aralarında tahmin ediyorum 4-5 yıllık fark vardır. Aralarında çok büyük fark olduğundan dolayı bu her ne kadar daha güçlü olsa bile bu daha yüksek teknolojide olduğundan dolayı bu daha iyi puanda. Ancak şöyle dersek mesela 470 demeyelim de mesela buraya Nvidia GeForce GTX mesela 700'lerden kıyaslayalım. Mesela 780 dersek 1050 ile karşılaştırdığımız zaman gördüğünüz gibi aralarında 3 yıllık fark olmasına rağmen, yani yaklaşık olarak 3 yıl var. Ancak bunun gücü 80 olduğundan dolayı, bunun gücü 50 olduğundan dolayı 780 daha iyi. Yani bilgisayar alırken ekran kartına bakarken buradaki sayılardan çok, yani buradaki 1000 veya 700 veya 800, hani şey demeyin. Ya benim bilgisayarım 1002 işte 1020 mesela. Bir bak başka bir ekran kartına baktınız mesela o da 780, şey demeyin. Ya 1020 780'den daha yüksek, o zaman 1020 alayım demeyin. 780'i gördünüz ya, direkt olarak kapın. Çünkü onun gücü daha fazla ve daha iyi oyunlar çalıştırabilir. Daha fazla şey yapabilirsiniz onunla. Bu 1050 her ne kadar sayısı fazla gibi gözükse de aslında daha güçsüz kalıyor yanında. Ve özellikler bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla özellik ne anlatayım diye aklıma getiremiyorum bir türlü. Hani videoda eksik yerler olabilir. Hani yanlış söylediğim yerler de olabilir. Hani çok bu konuda hani aşırı bilgiliyim demiyorum. Bildiğim kadarıyla sizlere anlattım. Hani bir yanlışım varsa, bir dil sürçmesi olduysa veya bilgisimden dolayıysa onu da yorum kısmından şu kısımda yanlış yaptım diyebilirsiniz. Hani şöyle şöyle bir yanlışım var diye açıklarsanız da hem ben öğrenmiş olurum hem de diğer arkadaşlarımız güzel bir şekilde öğrenmiş olur. Ancak bunu yaparken hani küfür etmeden yapın diyeyim. Yoksa direkt olarak otomatik olarak spamlanıyorsunuz. Hani düzgün bir şekilde ne olduğunu, derdinizin ne olduğunu, hani neden böyle bir hata olduğunu kısa bir şekilde açıklayın. Böylece herkes faydalansın. Videoyu izleyen herkes onun doğru olduğunu görsün. Ayrıca kanalımda yaklaşık 15 gündür falan çok az video atıyorum. Bunun farkındayım. Hani final haftaları girdiği için çok fazla video atamamıştım. Ancak final haftası artık bitmek üzere. Bir tane finalim kaldı. Hani yarın finalim bitiyor ve yarından sonra 26 Ocak'ta, hani bugün 24, yarın 25, yarın finalden sonra 26 Ocak'a geldiğimiz zaman aklımda çok deli fikirler var. Hani yaklaşık olarak 10 tane fikir var şu an. Yani yaklaşık 10 tane fikir var. Ve 5 saatlik videolar da var aklımda. 5 saniyelik video var aklımda. Hani çok geniş bir video fikri var aklımda. Çok geniş video fikirleri var. Ve 26 Ocak'tan sonra da sizlere her gün çekmeye çalışacağım. Ve böylece kanalım hem siz izlemiş olacaksınız hem de ben kanalımı boş bırakmamış olacağım. Böylece herkes bilgilerden faydalanmış olacak ve aramızda bilgi alışverişi olacak. Mesela ben bu kanala başladıktan sonra hani hiç bilmediğim şeyler öğrendim. Doğru bildiğim şeylerin yanlış olduğunu öğrendim veya yanlış bildiğim şeylerin doğru olduğunu öğrendim. Hani bu tarz insanlarla konuşa konuşa, yorum kısmından konuşa konuşa, güzel bir şekilde muhabbet ede ede hani bilgiye bilgi kattım diyebilirim. Siz de bilginize daha fazla bilgi katmak istiyorsanız yorum kısmından benimle konuşabilirsiniz veya başka insanlarla konuşabilirsiniz. Böylece bilgi alışverişi yapmış olursunuz ve daha bilgili olursunuz diyeyim. Ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız da beğenebilirsiniz. Ve hepinize iyi günler dilerim.